Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Roblox'ta e, on altı Robux harcayacağım. E, hatırlarsanız ki e, bugün bir video çekmiştim. E, Ro- Robux nasıl kazanılır diye. E, ben de oradan kazandığım Robux'larla on altı Robux kazandım oradan. E, burada e, Roblox'ta kıyafet alacağım şimdi. İsterseniz geçelim. Bu arada bir taktik vereyim size. E, eğer herhangi bir şey alacaksanız. E, mesela diyelim bir tane kıyafet olsun. Mesela bu. Buna doksan, mesela bu aynen bu erkek olsun. Mesela bu doksan altı Robux ya. Buradan bunu e, sıfır yapabilirsiniz mini veya e, fark etmez. Bunu da beş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle beş, daha altı olmuyor. Go diyorsunuz. Gördüğünüz gibi beş Robux'luk eşyalar burada. Onu alacağınıza gelin buradan gene aynısını bulun. beş Robux verin. Boş boşuna bir daha doksan sekiz Robux vermeyin. Bunu bazı arkadaşlar bilmiyor. Yani göstereyim dedim. Ee, ben de bir güzel bir kıyafet bulduğum zaman videoyu devam ettireceğim. Bulabildiğim sadece e, bunlar. Bu. Bir de bu. E, bunları buldum sadece güzel olarak. Daha da yok zaten. E, toplamda on Robux ediyor. E, altı Robux da kalıyor. Güzel. Keşke daha da kalsa ama neyse, buna da şükür. Neyse, ben şimdi bunları satın alıyorum gördüğünüz gibi. Diyor ki on bir Robux'umuz kalıyor. Tamam, alalım. Evet. Bakalım, aynen on bir Robux'umuz, on bir Robux'umuz kaldı. Şimdi e, burayı da yapıyorum. Tamam, bunu da aldım. Evet, şimdi bunları bir giyelim. Hmm, hadi bakayım. Hmm. Haydi. Evet, çirkin olduk biraz. Ayaklar, ayaklar düzeltelim. Ee, legs aynı. Bunu da sağ ayağımızı da yapalım. Bak bu ayak güzel. Şu ayağı da düzeltelim şimdi. Böyle buglar oluyor bazen Roblox'ta. Aha, düzeldi, evet. Şu anda çok güzeliz. Arkamızda da bu. Arkamızdakini değiştirebilirim aslında. altı Robux'umuz kaldı. Ee, ben altı Robux'a güzel bir şey bulduğum zaman geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bu aldığım şey şu anda bedava. Ben eski hesabımda almıştım. Eski hesabım, eski hesabımın e, şifresini unuttum. Ee, bunu aldım şu anda. Çok güzel duruyor. Keşke bir mavi olsaydı ama neyse. Ee, hemen ben başka aramaya geçiyorum. Arkadaşlar aradım ama bulamadım altı Robux'a güzel bir şey. Ee, şimdi şu Gear'dan bakayım, altı Robux'a bir şey yoktur tabii ki de. Şu View all items diyeyim.
Bunlar nasıl bir Robux ya? Şu altı Robux'a diyeyim. Hadi altı Robux'a güzel bir şey olsun bari ya. Bunlar var ama bunlar da güzel değil ki mübarek. Ne yapayım ben onları? Ee, bir tane Supreme e, tişörtü bulmuştum. Bak bu da güzel. Ama bunu ne yapacağım? Bu alınabilir aslında. Siyah üstlüğün tek olarak. Tek bunu alırsın. Ee, arkadaşlar e, diğer videomda da e, e, nasıl e, şöyle bir on Robux'a e, kaç tane bir şöyle kırk tane falan e, böyle tişört almayı göstereceğim. Çok güzel bu tişörtler. Çok güzel arkadaşlar. Resmen bedava on Robux'a kırk tişört. Bu videoya e, on, on like demeyeyim de beş like gelirse e, bir dahaki videomda hemen onu çekeceğim. Zaten bugün bir tane video atmıştım. Seri seri video atıyoruz artık. Eski hesabım elli beş aboneydi. İzlenme kuruyorduk falan orada. Gitti o hesap işte. Şimdi buna başladık. Bunu da bir abonesini yükseltelim be. Neyse ben bir şey bulamıyorum. Ee, bir oyuna gireyim. Bir oyuna gireyim, göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Ee, güzel bir oyuna girdim karakteri göstermek için. iki saattir ama kasıyor biraz. iki saattir bunu bulmaya çalışıyorum. Şöyle bir durayım şuraya. Oy, bayağı gerçekçi yapmış adam. Çok parladık böyle ha. Şöyle şurayı tutsanız elinizle hiçbir şey gözükmez. Şurada kuşumuz var işte. E, bu kulaklığı değiştirme ihtimalim var galiba. Çünkü garip duruyor. Her neyse arkadaşlar. E, çok güzel bir karakter yaptık. E, bir dahakinde de e, on Robux'a kırk tane e, e, şey karakter yap, kırk tane şey kıyafet yapmayı e, göstereceğim. İsterseniz bu bu videomuz da bu kadarlık olsun. E, videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.